Şakik bin Edhem var. Bu Şakik bin Edhem diyor ki insanlar dört şeyde sözleriyle bana muvafık düşüyorlar, uygun davranıyorlar söz olarak. Ama fiil olarak o dört şeyde kesinlikle benle aynı değiller, muhalifler. Yani söz olarak aynı. O dört şey nedir? Diyorlar ki biz Allah'ın kullarıyız diyorlar. Kuluz. Ama özgür insanlar gibi davranıyorlar. Kul biliyorsunuz köle demek ya.
Evet.
Yani Allah'ın kölesi olduklarını söylüyorlar. Ama özgür insan gibi davranıyor. Köleysen efendinin emrine göre yaşaman lazım. Bak söz olarak kölesin güya. İki, Allah bizim rızıklarımıza kefildir diyorlar. Ama kalpleri ellerinde dünyalık bir şey olmadan mutmain olmuyor. İlle eline bir şey geçince rahatlıyor. Ha, eline bir şey geçince Allah'ım sana tevekkül ettim. <laughs> O tevekkül değil ki, elinde bir şey tutuyorsun. Hatta bir hadis var. Hadis mi ya da yanlış söylememişim, emin olmadığım için. Bir söz var diyeyim. Tevekkülle alakalı. Asıl tevekkül Allah'ın yanındakilerine elindekilerden daha çok güvenmendir. Allah'ın yanındakilere. Yani daha henüz sende bulunmayan, Allah dilerse verecek olduğu şeyler var ya. Allah'ın yanında bulunanlara elindekilerden daha çok güvenmendir tevekkül. Asıl tevekkül bu işte. Üçüncüsü, diyorlar ki ahiret bizim için dünyadan daha hayırlıdır. Ama dünyada işte mal toplamaktan geri kalmıyorlar. Ahirete şeyleri ise, istekleri, hevesleri, amelleri ise çok az. Hani daha hayırlıydı? Hayırlıysa değil mi? Dördüncüsü de muhakkak biz öleceğiz diyor insanlar. Ama hiç ölmeyecek insanlar gibi yaşıyorlar. Bu dört şeyde insanlar sözleriyle fiilleri birbirine uymuyor diye söylemişler.